Bazı alimlerin kanaatidir. Özellikle bir fıkıh görüşü olarak nakletmiyorum. Bunu tekit ederek söyleyeyim. Bir görüş, dikkat çekmemiz gereken hassasiyet noktası olarak söylüyorum. Böyledir, böylesinin sonucu budur manasında söylemiyorum. Deniyor ki, bir hafız efendi bir yerde Kur'an okuyor. Herkesi de ağlatmış. Allah kabul etsin hafız efendi, Allah razı olsun deriz. Orada birisi de der ki, ne güzel Kur'an okudu be. Doğru mu bu söz? Doğru. Ama bazı Allah dostları bunu dinden çıkma olarak anlamışlar. Hafız Kur'an okuyor, okuduğu Kur'an Allah'ın Kur'an'ı. Onun okuyuşunun daha güzel olduğunu söylemek, Kur'an'ı ikinci kabul etmek oluyor. Güzel olan Kur'an'dır, Allah'tır Celle Celaluhu. İki deli limon yese asitlenecek, bir daha sesi çıkmayacak birisine nasıl güzel dersin sen demişler. Bu genel bir görüş değil. Ama iyi bir dikkat noktası bu. Filanca hafıza hayranım ben. Başkası Kur'an okusa vaktin yok. Bu hastalık işte bu. Birbirimizi pohpohlama hastalığı. Birbirimizi tuzağa çekme hastalığı bu. Aldatıyoruz birbirimizi.